Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uzun süredir sorduğunuz takım arkadaşı kontrolü nasıl olur? Bunu daha önceki videoda göstermiştim ama yine anlamayan çok kişi oldu. Doğaldır. Kolay bir şey değil. Herkesin kullanabildiği bir şey değil. Bunu sizlere tekrardan burada göstereceğim arkadaşlar. Videoyu başlatıyorum. Takım arkadaşı kontrolü nedir? Nasıl yapılır? Faydası nedir? Bunların hepsini size tek tek göstereceğim. Bakın ilk pozisyonda şöyle bir 2'ye 1'imiz var. Hemen bunu biraz başa alacağım hemen. Şimdi arkadaşlar buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Tuşlama kombinasyonunu zaten göstereceğim. Burada adamı kaçırdık. Bunun faydası ne? Atağa çıkacağımız zaman normalde bu adamı kaçırmadığımızda bu adam burada sabit bekliyor olacakken bunu ileriye taşıyoruz ve burada bir olan boşluktaki bu havuzu değerlendirmiş oluyoruz. Bastık, bakın pası verdik. Şu an atağa kalkacağız. Bir başka önemli konu daha şu. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın Ronaldo ve bu Ronaldo bunu markajlıyor durumda. Bunun boşa çıkması için tekrardan tuş kombinasyonunu burada göstereceğim sizlere. Tek bunu basarak bunu da markajdan kurtarıyoruz. Bakın arkadaşlar hemen attım ve başarılı bir pas daha oldu. Şimdi şunu söyleyeceğim sizlere. Her zaman takım arkadaşı kontrolünden yararlandığınız adam pas atacaksınız diye bir şey yok. Bu sizin oyunda çok yönlü atak yapmanıza sebep olacak bir şeydir. Şimdi tekrardan bir topu kapacağız arkadaşlar. Evet, topu aldık. Pası verdik. Şimdi arkadaşlar bakın. 4 tane adam pozisyon için ileri doğru giderken bakın şimdi biz ne yapacağız? İlk pası attık normal. Şimdi bu adamı yaktık. Bu adamı yakıyor olmamızın bize kattığı faydayı şimdi tek tek detaylı bir şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu defans savunmasını çizgisini görüyorsunuz. Ne kadar muazzam değil mi? Yani offside çizgisi çok iyi durumda şu anda. Bakın şimdi ne olacak? Bu adamı buraya kaçırdığımda geri alayım. Bu adam buraya koşarken bu iki adam bize pres yapmaya gelemeyecek bunu tutmak için. Buradaki havuz bu adam için açılmış olacak. Bu havuzu kullanmayıp direkt pas attım ben. Pas attıktan sonra tekrardan bu adamı kaçırdım. Şimdi bir pozisyon geçsin. Daha sonra tekrarlayacağım. Burada artistik bir aşırtma yaptık. Tekrardan şuraya gelelim arkadaşlar.
Daha geriye gelelim. Bu pozisyon önemli. Bakın attık pası. Pası attıktan sonra bu adam verkaçı kolay yapabilelim diye tekrardan tuş kombinasyonuyla bunu yönlendiriyoruz. Yaptık. Pası verdim. Aynı anında diğer adama bakın arkadaşlar. Takım arkadaşı kontrolü yapıyorum. Bu sayede benim hızlı verkaç yapmama, isabetli oranda verkaç yapmama sağlıyor. Bir farklı bir artısı daha var. Onu da şimdi diğer pozisyonlarda da göstereceğim. Bakın. Attım. Çok rahatlıkla rakibi savunmanın arkasına sarkabiliyoruz. Tekrardan bir topu kapalım arkadaşlarım. Aa, bu da çok önemli bir atak. Şimdi burada topu kapacağız. Evet, burada kaptık topu, bakın. Bunu hemen ileriye doğru sürdüm. İleri doğru koşuyor. Attım pasımı. Arkadaşlar 3'e 3. Şimdi takım arkadaşı kontrolünün faydasını göstereceğim sizlere. Bu üçü de aynı yerde duruyor ama bunu takım arkadaşı kontrolüyle yönlendirdim arkadaşlar. Bakın şimdi bu ne olacak? Bu adamı buraya gitmesi Sergio Ramos'un oraya kaymasına sebep oldu ve bu adam boşa çıktı. Attım pasımı bu adama. Dikkat ediyor musunuz? Bu adam hala koşuyor. Bu adam koşarak Sergio Ramos'un buraya gitmesini sağladı ve burada 2'ye 2 kaldık arkadaşlar. İlerliyorum. Bakın şimdi ne olacak? Bu adam offside olabilme ihtimali var. Aslında atsam offside değil ama riske girmeyeceğim. Buraya attım. Hala devam ediyoruz. Bunu artık bu oyuncu görevini tamamladı bizim için. Çünkü buradan dönüp pas atana kadar bu adam ileri çıkacak ve offside olacaktır. Bu adam bize buradaki pozisyonu yaratan kişi oldu. Bu adam bütün misyonunu kullandı. Bizim için oyun artık burada. Aldık. Pasımızı verdik. Ne oldu? Bize pozisyon yaratmış oldu. Yani orada takım arkadaşı kontrol ettiğiniz kişi illaki sizi pozisyona sokacak diye bir şey yok. O arkadaşınız size fedailik yapıp diğer tarafta pozisyonda hazırlayabiliyor. Şimdi tekrardan bir başka pozisyona geçelim. Burada normal 2'ye 1 yaptım. Bu normal takım arkadaşı kontrolü sayılmaz. Burası ders niteliğinde bir pozisyon arkadaşlar. Bakın. Kesinlikle ders niteliğinde. Topu kaptım.
Bir adam, 2 ve 3 adamım var. Rakip kalabalık. Burada da bir tane adamım var. Şimdi ileride göreceksiniz. Buna üçgenle pas atsam evet ortası boş ama bu alıp topu sürüp kaleye kadar gidemez. Şimdi oyunun biliyorsunuz bu gerçekte realde de böyledir. Oyuncu topla daha yavaş koşar. Topsuz daha hızlı koşar. Çünkü topu tıkladıkça süre kaybeder ama rakip kaleye ne kadar az kalmışken topu yakalarsa o kadar hızlı kaleye gitme ihtimali vardır ve gider de zaten matematiksel olarak böyledir bu. Bakın şimdi adamın kontrolünü yaptım. Takım arkadaşı hedefi seçtim ve ileri doğru koşmaya başladı. Şimdi bana faydası ne? 3'e 2 yakaladım. Bu adam sabit kalsa 3'e 2 yakalamamın hiçbir mantığı kalmayacak. Ama bu da buraya deplase olduğu için bakın şimdi ne oluyor? Bu iki adam bunları tutup buraya gelemediği için ortada topu yani nereden baksanız hani 16-18 metrede falan topu almış oluyorum. Kaleye 18 metre kala ve kaleciyle rahatlıkla karşı karşıya yine artistlik bir şut çektik. Ama önemli olan şutlara takılmayın. Nerede nasıl şut çekilmesi gerektiğini de detaylı sizlere aktaracağım. Şu anda sadece takım arkadaşı kontrolünü gösteriyorum. Bu arada aynı şekilde böyle ders niteliğinde pas arası yapmayı da göstereceğim sizlere. Çünkü anlamayan birçok kişi oluyor, doğaldır. Bana kolay geliyor yapması. Ben bunları artık açtığım için ama yapmayı beceremeyen vesaire olabilir. Bu arada şöyle de yorumlar alıyorum. Abi arkadaşımı hiç yenemiyordum. Senin sayende verdiğin taktikle yendim vesaire diye. Bu benim çok mutlu olmama sebep oluyor böyle şeyleri görmek. O yüzden de hani daha çok öğretici video atıp sizlerin oyununu geliştirmeye çalışacağım. Şimdi diğer videolara geçelim.
Fires from distance.
Daha doğrusu diğer pozisyonlara.
Khedira. Dybala. Khedira.
Evet, burada da yine bir artistlik şut çektik.
Do a lot of
Hani ben daha çok ders olabilecek size pozisyonları göstermeye çalışıyorum. Şimdi bu da önemli bir pozisyon. Şimdi aldık topu arkadaşlar. Pasımızı verdik. Bakın. Dikkatli bakın. Attık pası. Daha hala takım arkadaşı kontrolü yok.
Pjanic.
Bunu kullandık şimdi takım arkadaşı olarak, kontrolü olarak. Çünkü neden? İki tane hücum oyuncusundan kurtulup bize destek olması gerekiyor diye. Tekrarlayacağım şimdi. Bakın. Pası attım. Bu ikisinin kucağında, yani buraya böyle pas atmaktansa onun atağa katılmasını istedim ve atağa katıldım. Şimdi ne olacak?
Goalless, but it is not without interest.
Burası çok önemli. Tekrarlayacağım.
Buradaki adamı yakacağız arkadaşlar. Yaktık. Buraya yakacak, bu adamı yakmış olmamız ona pas atacağımız anlamına gelmiyor. Bu adamı yakmanın şimdi iki tane faydası var bize. Birincisi, onu yaktığımızı gören rakip ona pas atacağımızı düşünüp oraya doğru koşu yapıp önümüzü açabilir. Yani buraya doğru gittiğinde bu bölgeyi bize açabilir. İkinci artısı da şu: o adam koşu offside'e gidene kadar koşu yapacağı için sürpriz koşu yapmış olur defansa ve defansın açık vermesine sebep olur. Defans çizgisi nasıl şu anda? Yani 100 üzerinden 90 verilir. Çizgi çok iyi. Attık. Bakın bu adama vermiyorum. Buna veriyorum. Verdim pasımı. 2'ye 1'ler falan.
And it's been like
Bakın bu adam hala koşuyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu adamın koşması ne işe yaradı ki? Bakın ne işe yarıyor. Bu adam koşunca bu adam alanı parselleyip kapatamıyor. Bakın şimdi ne oluyor?
yeah, and it's been like
Bununla birlikte geriye doğru savunmaya başlıyor. Bakın attım. Dybala biraz da tabii zeki bir oyuncu. Oyunda bu tarz oyuncular çok önemli. Zeki bir oyuncu olduğu için bu adamı buraya doğru sürüklemiş oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi sürüklemesine kazandıracak bize. Aldım topu. Bakın burada bir havuz boş. Bunu ben çok kullanıyorum. Şimdi buradan pası verdiğinde Modric'in yakalama ihtimali var. Ben bunu riske atmadan bu adamı seçiyorum takım arkadaşı olarak. Seçip yani istediğim gibi ben kontrol edebilecek duruma geliyorum adamı.
switching of flanks and
Zaten seçtiğim an durdurduğum adamı ve Modric bakın nasıl ileri kaçtı. Tekrarlayacağım şimdi.
interest. Yeah, and it's been to their attack.
Adamı seçtiğiniz an attığınız pası burada R2 ve R1'e aynı anda basarsanız adam hareket etmiyor. Bu sayede de Modric'i pazara göndermiş olduk. Modric gitti. Tekrarını da görelim. Bu şekilde videolar atmaya devam edeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da muhakkak yorumlara belirtin. Bundan sonra eğitici videolar daha fazla atacağım arkadaşlar. Eğer ki şu taktik videosu ya da vesaire şununla ilgili eksiğimiz var diyorsanız yorumlar kısmında en fazla talep gören konuyu işleyeceğim. Ama çok sıkıcı oluyor böyle derseniz de farklı videolarda atabilirim. Ama şu anda işinize yarar diye bu tarz videolarda atmaya başlayacağım. Bilginiz olsun. Sizleri çok seviyorum. Şuralarda diğer videolarımı, taktik videolarımı görebilirsiniz. Oradan da kendinizi geliştirmek için bir fayda sağlayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.